Bugün burada seninle gerçekleri konuşmaya geldik Seda Hanım. Herkese merhaba. Köy stajına hoş geldiniz. Kestik.
<laughs> Yani o değil de ben çok acıktım şu an. Bir yerden bir balık kokusu alıyorum ben sanki ya. Beni benden aldı.
Evet, çok güzel kokuyor.
Mangalda balık.
Herkese merhaba, köy stajına hoş geldiniz. Bugün çok enerjik, çok hareketli, çok renkli, biraz konsept dışı bir videoyla sizlerleyiz. Bugün ben kimim oynayacağız. Canımız sıkıldı. Köydeyiz. Sokağa çıkma yasağı var. Bunu bir şekilde değerlendirelim dedik. Biraz spor yaptık, eğlendik falan ama hep böyle köy konseptli videolar çekiyorduk. Bu sefer biraz farklı bir video çekelim dedik. Ben kimim oynayacağız? O zaman başlayalım.
Başlayalım. O zaman oyuna geçelim.
O zaman oyuna geçelim. Ben şöyle tutacağım. Arkadaşlar görecekler. <laughs> Şey yapacağım, göstereceğim burada kim olduğunu. Görünüyor mu?
Evet. Şu an okuyorum Hakan Peker.
Evet. <laughs> Teşekkürler. Evet. Kim olduğunu söylemen gerçekten harika bir hareketti. Herkese merhaba, köy stajına hoş geldiniz.
O zaman oyunumuza geçiyoruz.
Nasıl yapıyoruz?
Şöyle yapıyoruz. Ben 5 tane 5 kişi yazdım.
5 tane mi yaptın sen? <laughs>
İlker 5 kişi yazdı.
Ben 3 tane yazdım.
O zaman 2 kişi daha ekle.
Diyorum. Hemen 2 kişi daha ekledim. Bir tane de...
Bu 5 kişiyi yazdıktan sonra o zaman sen başla.
Türk mü?
Pardon yani sen anlat.
<laughs> Hayır, ben anlatmayacağım sana.
Ben sorayım.
Sen soracaksın.
Ben sorayım.
Sen soracaksın.
Ha, ben sorayım. Şarkıcı mı?
Şarkıcı mı? Değil.
Futbolcu mu?
Değil.
Reklamcı?
Değil. Ama reklamlarda yer aldı.
Oyuncu. Oyuncu o zaman.
Oyuncu. Evet.
Siyasetçi falan değil herhalde.
Hayır, hayır değil. Evet.
Kadın mı?
Hayır.
Erkek mi?
Başka seçenek yok zaten. <laughs>
Ama buna evet demesi gerekiyor işte.
Evet.
Kadın yani. Ha, erkek pardon erkek.
Erkek. Erkek.
Oyuncu.
Unutuyor ya sürekli.
Erkek oyuncu. Nerede oynadı en son?
Böyle bir soru olmaz ama yani. Dizilerde oynadı. <laughs> Dizide oynadı.
Hayır. En son oynadığı bir diziyi söyleme hakkına sahip değil miyim?
En son bir diziyi söylesem zaten bilirsin direkt.
Ama öteki türlü nasıl bilebilirim?
Olmaz, hayır. Bileceksin bir şekilde.
<laughs> Gerçekten öteki türlü nasıl bilebilirim? Ben sana buradan çok belirgin özellikler söyleyecektim.
Ünlü bir sarışın kadın oyuncuyla evli. Eskilerden, çok eskilerden değil.
Yağmur Atacan.
Hayır, değil.
Pınar Altuğ'yla mı evli acaba dedim.
Yok, değil.
Eskilerden bir kadınla adam mı peki bu? Yaşı kaç?
Son zamanlarda çok fazla bir şeyde, filmde, dizide falan görmedik. Yaşı, valla yalan olmasın, şu an herhalde bir 42-43 vardır adam.
Benim sevdiğim biri mi?
Senin sevip sevmeme kriterine şimdi girmeye gerek yok. <laughs> Yani değil.
Mehmet Günsür.
Ama yaklaştın yani o erkek oyuncu skalasında o ayarda biri.
Ozan Güven.
Değil.
Buna benzeyen bir tane daha vardı. Hep isimlerini karıştırmışımdır.
Yok, buna illa benzeri demedim ben sana.
Hayır, buna benzer derken ya benim o skalada beğendiklerim anlamında söylemek istedim. Şu an isimlerini de karıştırıyor olabilirim.
Bunun bir sonu olması lazım.
En son hangi reklamda oynadığını söyler misin?
Bilgisayarla kız istiyordu en son.
Kenan İmirzalıoğlu.
Evet. Evet.
<laughs> Ben de sıra.
Tamam neyse. Kadın erkek?
Erkek.
Erkek. Erkek. Oyuncu, şarkıcı.
Şarkıcı.
Erkek şarkıcı. Bu yakınlarda çok Edis mi?
Hayır.
Buray, Yalın, Kenan Doğulu.
Hayır.
Türk mü?
Türk.
Kenan Doğulu. Kenan Doğulu mu?
Hayır değil.
<laughs>
<laughs> Yani böyle yapıyorum ama <laughs> hayır.
Tarkan.
Hayır. Hiç soru sormadan böyle herkes deneyeceksin galiba.
Deneyeceğim evet. Müslüm Gürses tarzı ne?
Değil.
Pop mu?
Pop.
Pop. Bu yakınlarda çok dinlediğimiz biri mi? Murat Boz.
Benim her dakika dinlediğim biri.
Murat Dalkılıç değil. Sen her zaman dinlemezsin Murat Dalkılıç'ı. Kim olabilir başka? Aa, bu aralar çok birini dinliyorsun sen. Kimdi o?
<laughs> Bu galiba birbirimizi <laughs>
Ediz değil mi ya? Ediz değil mi?
bu birbirimizi ne kadar tanıdığımıza doğru falan gidecek.
<laughs> Ediz değil mi?
Değil.
Ediz bence. Bir daha düşün.
Edis değil.
Kim o zaman?
Soru sor biraz.
<laughs> Uzun boylu mu?
Yani çok uzun boylu değil aslında.
Yakışıklı mı? Yakışıklı mı?
Yakışıklı bir adam.
Kim olabilir acaba ya? Biraz şarkısını mırıldansam.
Oo, asla olmaz.
Başka bir yerde görüyor muyuz hiç böyle ne bileyim.
Tabii tabii.
Başka nerede görüyoruz ki?
Her an her yerde görebiliriz.
Ben bilemedim şu anda ya. Pas.
Peki.
Pas yani ben bilemedim. Söyle kim bari onu söyle.
Aa, pas diyor ama bunu söyleyemem.
Tamam bunu bir daha başa dönmeyeceğim.
Yeterince soru sormadım bence ama. Yeterince soru sorsam bu adamı bilmemene imkan yok çünkü.
Ne sorabilirim ki hakkında? Bir sevgilisi var mı?
Hayır yok.
Evli, bekar.
Bekar artık.
Kim acaba? Arka taraftan biraz tüyo alsam. Sizin aklınıza bir şey geliyor mu?
<laughs> Gerçekten mi?
Gerçekten geliyor mu?
Keşke kulağıma söyleseniz. Sen bakma, başka bir yana bak. Ben onların fikrini çok merak ettim. Gözlerini kapat 2 dakika.
Tamam. Tamam hadi tamam kapattım ya.
Gözlerini kapat.
<laughs>
Evet. Sen de mi onu düşündün? Helal olsun.
Nasıl?
Çünkü kız kardeşlerim.
Onu nasıl anlattın Allah aşkına? Bu ne demek?
Alakası yok. Yani şöyle ama ben gördüm.
Alakası bile yok.
Yoksa çok kolay değil ama bence bilir.
Aslında çok kolay değil derken yani beni azıcık tanıyan insanın bence
Kim olabilir ki ya?
Sorularla hayır. Sorularla çok
Teoman.
şarkıcı erkek cevap verebileceği bir isim bu.
Hiç aklımın ucundan bir tane şarkı...
Beni tanıyan bir insanın, bak çok büyük bir ipucu veriyorum.
<laughs> Ben tanımıyorum demek ki işte seni.
Beni bilen, tanıyan bir insanın şarkıcı erkek dediğin zaman Türkiye'de bu kişinin şarkılarıyla devamlı haşır neşir olduğumu, devamlı dinlediğimi, müzikteki, evet.
Mustafa Sandal. <laughs> Mustafa Sandal. Mustafa Sandal evet. Nasıl aklıma gelmedi ama saçma Teoman dedim. Pop müzik dedim. Teoman dedim ya.
Evet, sıra sende.
Evet. Sıra bende. Kim vardı? Sor o zaman.
Ben kimim?
Evet sen
Erkek mi kadın mı?
kadın şarkıcı.
Şarkıcı mı? Eskilerden mi? 90'lar mı?
Yok.
2000'ler mi?
Yenilerden. Yenilerden.
2020.
2010'lar 2020'ler canım. Öyle direkt net tarih veremem sana.
Hadise?
Yağmur mu yağıyor?
Hadise?
Değil.
Siz biliyor musunuz?
Siz biliyor musunuz diye onu sormaya gerek yok.
Aa, yağmur başlıyor.
Evet yağmur yağıyor.
Az sonra bir yerde gökkuşağı çıkacak çünkü güneş de var. Çok güzel yaz yağmuru gibi.
Evet.
Kaç yaşlarında?
Yaş veremem ama 20-30 arası diyeyim ya.
20-30 arası mı?
Evet 20-30 arası bir skala verdim sana.
Pop. Pop şarkı.
Pop şarkı.
Benim sevdiğim biri mi?
Ya illa senin sevip sevmemen önemli değil.
Hayır merak ettim belki sevdiğim ama ben sana yardımcı oluyorum. Sen bana skalayı çok daraltmıyorsun.
Sevmiyor olabilirsin ama takdir edebileceğim biri bence. Çünkü başarılı.
Aleyna Tilki.
<laughs>
<laughs> Sevmiyorsun ama takdir edeceğin deyince tamam.
Ya gerçekten. Ama takdir etmen lazım.
Sadece benim için takdir ediyorum zaten.
Evet, çok başarılı.
Ama sevmiyorum.
Aynen. Evet, ben kimim Seda Hanım?
Okey. Yabancı.
Yabancı.
Ben niye direkt söylüyorum? Bak ben böyle saftirikçe konuşuyorum işte.
<laughs>
Evet.
Yabancı. Oyuncu. Oyuncu mu?
Değil.
Şarkıcı mı?
Evet.
Justin Timberlake.
Değil.
Robbie Williams.
Değil. Bak Robbie Williams'ı biliyorsun.
Evet, Mustafa Sandal hiç aklıma gelmedi.
Yabancı şarkıcı en sevdiğim desem demek ki söyleyeceksin.
Justin Bieber.
Bu arada kadın mı erkek mi onu sormadın.
Kadın mı erkek mi?
Kadın.
Hadi ya. Shakira.
Değil.
Beyoncé.
Değil.
Jennifer Lopez.
Değil.
Kim olabilir?
Yeterince sormuyorsun.
Evet, ben sormuyorum.
Yeterince geniş açıdan soru sormuyorsun aslında.
Direkt tahmine yöneliyorum.
Biraz sorsam belki bilebileceksin.
Bu yakınlarda şarkı yaptı mı hiç?
Bu yakınlarda şarkı aslında yakından takip etmiyorum bu arada. Ama yenilerden yani son 10 yıl falan galiba içimizde.
Yenilerden. Son 10 yıldır. Rihanna mı?
Değil.
Son 10 yılda değil zaten. Rihanna 15 sene oldu.
Ama sesi çok efsane biri.
Sesi çok efsane biri.
Hadi sana büyük yardımım dokunsun. Çok kiloluydu, zayıfladı. Sesini kaybeder mi, kaybetmez mi?
He tamam. Aa, kadının adı aklıma gelmiyor.
Bulmacada kas desem.
Ne? Bulmacada?
Kas. Ne yazarsın?
Ha şey, Adele.
Evet.
Tamam. Bulmacada kas.
Çok yeterli soru sormadığın için çok zor.
Adele. Adele.
Ben artık ipuçlarıyla anlatmaya çalışıyorum.
Ben ama hep şey, aynen tahmin etmeye çalışıyorum yani.
Direkt milyonlarca dünyada insan yaşıyor ve bunların içerisinden takip etmek, şey yapmaya çalışıyoruz.
O zaman tamam. Evet, sor bakalım sıradaki kişiyi.
Kadın mıyım, erkek miyim?
Erkeksin şu anda.
Şarkıcı, futbolcu, oyuncu, futbolcu.
Futbolcu.
Galatasaray mı?
Hayır.
Fenerbahçe mi?
Evet.
Gökhan Gönül, Emre Belözoğlu,
Hayır. Hayır. Bütün kadroyu sayacaksın mı?
Volkan.
Hayır değil.
Peki orta saha mı?
Orta saha forvet.
Orta saha forveti. Şu an yenilerden mi?
Eskilerden.
En eskilerden mi?
Çok eskilere gitme. Lefter Küçükandonyadis diyecek halin yok.
Rıdvanlara. Ha, Rıdvan falan da Fenerbahçe'deydi değil mi?
<laughs> Evet ama Lefter diyecek halin yok.
Şöyle son 10 yıl içindeki biri mi peki?
Son 10 yıla sarktı mı? Sarkmıştır biraz. Yo, sarkmamış da olabilir.
Lugano, Edu.
Son 20 yıla
Bir tane hani çok fazla dövmeli biri vardı.
dövmesi yok bildiğim kadarıyla. Ve çok da Türk, çok da sevilen bir futbolcu.
Türk mü? Ha, iyi bari. Fenerbahçe için.
Evet, Manchester United'a attığı 3 golle biliniyor.
Aa, Mesut Özil.
Manchester United'a 3 tane golü ne zaman attı Mesut Özil?
Ne bileyim.
Mesut Özil daha yeni geldi.
<laughs> Yurt dışında. Yani o direkt ona endeksli.
Hayır. Ama yurt dışına da gitti geldi bir ara.
Allah Allah. Yurt dışına da gitti geldi.
Evet, yurt dışına da gitti geldi.
Şu anki kadromuzda değil ama.
Yok, şu an hatta futbol yorumculuğu yapıyor.
Ay gerçekten aklıma gelmiyor. Rıdvan değil diyorsun.
Değil, değil.
Rüştü falan olamaz. O kaleciydi.
Yok. Manchester United'da 3 tane gol attı diyorum.
Ne bileyim oradaki ayrıntıyı ben şimdi bilemiyorum.
<laughs>
Benim tek ayrıntı Fenerbahçe'deki tanımaya çalıştığım yüzler. Başka böyle bana bir spesifik özelliği bir şey var mı? Benim bildiğimi düşündüğüm biri mi?
Bildin, kesin biliyorsun. Yani bilmemenin imkanı yok.
O derece.
Evet. Yani çok sevilen birisi yani.
Tümer, Sergen.
Yaklaştın. Hayır. Fenerbahçe için çok sevilen birisi değil Sergen. <laughs> Sergen Beşiktaş'ın çok sevilen bir ismi.
Ama o da gelip bizle oynamadı mı o kadar laf edip?
Sergen ona bakarsan dört büyüklerin hepsinde oynadı.
Aa, onu bilmiyordum. Çok iyi bir de bildiğim biri yani. Biraz bir şey ver, ipucu ver bari.
Evet.
Şu an soracak bir şey de aklıma gelmiyor.
Ya şimdi tek bir ipucu versem bileceksin direkt.
Eşi ünlü tanıdığımız biri mi?
Hayır değil.
Bu evli mi bekar mı onu da bilmiyorum zaten.
Sevgilisi falan böyle yanında birini gördük mü, çok ünlü birini?
Evli galiba. Yok, çok öyle magazinsel bir insan değil ama
Çok oturaklı böyle beyefendi.
evet, çok beyefendi, çok oturaklı, futbolcuyken çok hırçın, çok koşan, çok koşan böyle yırtınan bir oyuncuydu.
Öyle herkesin sevdiği biri. Futbolcuyken çok hırçın.
Ah be.
Gerçekten aklıma gelmiyor ve çok sinir oldum. Ama buna söyle.
Tamam, söylüyorum, bitti artık. Tuncay Şanlı.
Aa, Sakaryalı desene.
Evet, niye diyeyim?
Bir şey söyle dedim sana.
Sakaryalı desem bileceksin zaten.
Bir şey söyle dedim.
Hayır, söylemem.
Aklıma bile gelmedi.
Söylemem, söylemem. Evet.
İnanamıyorum ya. O zaman şimdi sen görürsün.
Kaç kaç oldu bu arada? 2-2. Birer tane bilemedik. Bir tane ben bilemedim, bir tane sen bilemedin. Ben kimim? Kadın mıyım, erkek miyim?
Erkek.
Şarkıcı mıyım? Oyuncu muyum?
Değilsin. Değilsin.
Ünlü müyüm? YouTuber mıyım?
Ünlüsün.
YouTube kanalım var mı?
Yok.
Instagram fenomeni miyim?
Yok.
Oyuncu değilim, şarkıcı değilim. Ünlüyüm. Nasıl ünlü oldum?
Evet.
Acun Ilıcalı.
Bilmiyorum.
Ünlü müyüm? Ünlüyüm zaten.
Ünlüsün. İşte bir ünlülük var.
Ünlüyüm. <laughs> Evet, hangi ne işle uğraşıyorum? Ne işim var?
Ben bunu sana söyler miyim sence?
<laughs>
Az önce bana hiç bu kadar yardım etmedin. Ben kendim soruyorum sana, biliyorsun ki bak. O muyum, bu muyum, şu muyum? Türet yani bunları.
Tamam. Zengin miyim çok?
Yani kendine göre zengin olmalısın. Bizden zenginsindir.
Evli miyim? Genç miyim?
Evli mi ki? Evli değil bence. Genç derken hadi böyle 42-43 falandır herhalde onun da yaşı.
42-43. Ünlü. Çık diyor. Çık diyorlar orada. <laughs> 42-43 değil, daha yaşlı biri.
Ne? Gördünüz mü bu kişiyi? Kaç yaşındaymış? Yani maksimum 46 işte.
46.
O yaş aralığı. 42, 43, 44, 45, 46.
Futbolcu mu?
Evet.
46 yaşında futbolcu. Bıraktı tabii haliyle. 46 yaşında oynanmaz.
Haliyle.
Şu an yorumculuk yapıyor.
Evet.
Rıdvan Dilmen mi?
Hayır.
Tümer Metin mi?
Evet.
<laughs> Az önce sen kendin bana ararken Tümer Metin'i söyledin ya.
Yorumculuk deyince direkt aklıma o geldi.
<laughs> Tamam.
Bir tane ben de futbolcu sorayım istemiştim.
Peki.
Kadın mı erkek mi?
Erkek.
Oyuncu mu?
Oyuncu değil.
Şarkıcı mı?
Şarkıcı da değil.
Reklam yıldızı mı?
Reklamda da oynadı ama yıldız değil.
Fenomen.
Fenomen.
Danla Bilic.
Hayır değil. Erkek dedik ya, Danla Bilic.
Ha, pardon.
<laughs> Erkek değil.
Erkek. Cemalcan oynamış mıydı?
Cemalcan değil. Reklamda da oynamış.
Fırat Albayram.
Değil.
YouTuber kim var biliyor musunuz? En son hangi reklamda oynadı?
Bunu söylersen bilirsin.
Ama bak ben sana söylüyorum bunları lütfen.
En son hangi reklamda oynadı? En son lastik reklamında oynadı.
Lastik reklamında oynayan bir YouTuber mı?
Evet.
Ünlü fenomen de biri yani bu.
Evet.
Nasıl bir lastik reklamı o ya? Lassa mı?
Artık bilemem.
Lipton.
Lastiğin markası çok önemli mi?
Bence önemli.
<laughs> Lastiğin markası önemli değil.
Allah Allah. Peki YouTube'da neyle fenomen oldu?
Neyle? Videolarıyla. <laughs> Neyle fenomen olacak?
En çok hangi videoyla?
Onu söylemem.
Kerimcan Durmaz.
Hayır.
Şarkısı var mı?
Kerimcan Durmaz'ın lastik reklamında ne işi var göz?
Bilmiyorum.
<laughs>
Şarkısı var mı bu kişinin?
Şarkısı yok.
Rap map.
Yok. Ha. O rap furyasına katılan.
Allah Allah. Doğan Kabak.
Evet.
Uf, çok severiz.
Evet, Doğan Kabak'ı çok seviyoruz bu arada.
Evet, ben de sıra.
Evet, sende sıra. Sor. Kadın mıyım, erkek miyim?
Erkek.
Şarkıcı mıyım?
Evet.
Yaşım kaç?
50 küsür vardır.
50 küsür. Tarzım ne? Müzik tarzım?
İstersen bunları sen söyle, ben evet hayır diyeyim.
Tarzım pop mu? Tarzım rock mı?
Yani öyle diye geçer herhalde bu.
Rock mı pop mu?
Yani rock gibi de pop gibi de.
Popüler rock.
Popüler rock.
50'li yaşlarda erkek bir popüler rockçıyım. Kim olabilirim ben?
Yani tam olarak rock da değil, pop şarkı aslında bunlar çoğunluğu. Rock değil.
Kim olabilirim acaba?
Ama öyle bir rock albümlerinde de sanki yer almış olabilir.
Kim olabilirim? Kim olabilirim? Evli miyim?
Yok.
Bekar.
Evet.
Aklıma bir tek Teoman geliyor ya. Teoman mı?
Hayır.
50'li yaşlarında erkek. Hiç aklıma gelmiyor ya. 50 yaşlarında erkek rockçı mı kaldı ülkede?
Rockçı değil, popçu.
Popçu mu?
Diyelim, evet pop şarkılar.
Bir şarkısını mırıldansan.
Oo, çok olmaz.
İsminde E harfi var mı?
Evet.
M harfi var mı?
Hayır.
E harfi olan, isminde E harfi olan 50'li yaşlarda.
Israrla Teoman'ı oldurmaya çalışıyorsun.
Evet. <laughs> Benim aklıma sadece Teoman geliyor. Başka rockçı gelmiyor ki şu anda.
Rockçı değil diyorum, popçu.
Popçu. Benim kafa takıldı rockçıya. Popçu. 50'li yaşlarında.
Evet.
Tarkan değil, E harfi var bir kere.
Değil.
E harfi yok işte hiç isminde. Kim var başka ya? Şarkıcı gelmiyor aklıma hiç. İbrahim Tatlıses.
O zaman soru sor.
Ne soru sorayım? Uzun boylu mu?
Uzun boylu galiba.
Uzun boylu. Popçuyum. 50 yaşlarındayım. Hafif kır saçlı mı? Kel mi?
Şu an kırlaşmış olabilir. Kel değil. Kel hiç düşünemedim. Çok az kırlaşmıştır bence. Çok son halini görmedim ama çok azdır yani.
<laughs> Hiç aklıma gelmiyor. E sen de hatırlamıyorsun adamı. Görmemişsin uzun zamandır.
Kırlaşmadı ama saçları. Kır değil bence saçları.
Siz biliyor musunuz? Hiç aklıma gelmedi. Pas. Bilemeyeceğim yani. Hiç aklıma şarkıcı gelmiyor.
Bir tane şarkı sözü, çok belirgin şeyler söyleyeceğim ama şimdi.
Mırıldan bari bir tane şarkı mırıldan. Söyle bir tane.
Neyse, pas dediğin için
Tamam, artık yenildim yani.
Dongi Dongi.
Dongi Dongi mi? Çelik mi? <laughs> Gerçekten Dongi Dongi mi yani?
Evet.
Allah aşkına hiç aklıma gelmez. Aa, 90'lar 90'lar. 50 yaşındaysa 90'lardır zaten.
Evet. Yani Burak Kut, işte Mustafa Sandal, Kenan Doğulu.
Aklıma hiç şarkıcı gelmedi ya.
Onları gezersin yine demiştim. Evet, sen de.
Son bir kişi var bende de.
Evet, kadın mıyım erkek miyim?
Erkeksin.
Şarkıcı mıyım?
Şarkıcısın.
Kaç yaşlarındayım?
40'lı yaşlarındasın.
90'lardaki bir şarkıcı mıydım?
Hayır, değilsin.
Yeni bir şarkıcı mıyım?
Yeni değil ama çok da eski de değil.
Ay yazıklar olsun bana.
Bir 15 yıllık falandır.
Mustafa Ceceli.
Hayır. <laughs> Değil, Mustafa Ceceli değil.
Saçları var mı?
Saçları var. Hem de çok güzel saçları var. Çok da değişik saçları var.
Uzun mu saçları?
Uzundu, kısaydı.
Tarkan?
Tarkan değil.
90'larda yok. 90'larda yok zaten.
Pardon pardon, o zaman yoktu. Şu an saçları güzel popçu kim var ya erkek? Hiç aklınızda bir şey canlandı mı?
Popçu değil ki, ben popçu demedim ki.
Ha, popçu?
Tarzını sormadın ki.
Popçu mu?
Hayır değil.
Rockçı mı?
<laughs> Rockçı.
Rockçı bir de.
Rockçı evet.
Türkiye'de çok iyi bilinen rockçılardan mı erkek?
Evet.
40'lı yaşlarında diyorsun.
Rock'tır herhalde onun tarzı, bilmiyorum da. 40'lı yaşlarına gelmiştir herhalde. 30'lu yaşlarında da olabilir, bilmiyorum.
Kıraç falan mı? Ama 90'larda falan yoktu diyorsun.
Hayır. Crash 90'larda yoktu, evet.
Yani ne bileyim, bir de saçları uzun, o yüzden düşündüm. Ama uzun da oldu, kısa da oldu diyorsun aralıklarla.
Evet, uzun da oldu, kısa da oldu. Değişik şekillere girdi.
Çok sevilen biri mi Türkiye'de? Haluk Levent.
Çok sevilen biri. Hayır değil.
Peki böyle bayağı rockçı deyince Türkiye'de en başlarda sayabileceğim biri mi?
Yani evet.
Hem de son 15 sene olmasına rağmen.
Sayılabilir. Evet.
En son yakın zamanda hiç şarkısını dinledik mi?
Çok sevilen biri. Uzun zamandır dinlemedik ya. Bayağıdır hiç denk de gelmedik hatta ama.
Ama dinlediğimiz biri miydi?
Ama evet, ben severdim yani, dinlediğimiz biriydi. Bizim lise yıllarımızda çok sevilen biriydi. Çok da dinlerdik.
Yeni türkü falan mı?
Yeni türkü, evet son 15 yılda yok yeni türkü.
Ama son 15-20 senedir diyorsun. Bir gruba dahil olmuşluğu var mı?
Hayır. Var, Çarşı grubuna. Çarşı grubunun eski davulcusu.
Gerçekten mi?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Hayır, şaka yapmıyorum. Çarşı grubunun eski üyelerinden biriydi.
Yani bir şarkı grubuna üyeliği var mıydı?
Hayır, şarkı grubuna değil, çarşı grubuna. Beşiktaş'ın çarşı grubu var.
Anladım anladım. Bir şarkı grubuna da acaba üye miydi?
Hayır.
Baş harfi A mı?
Hayır.
B mi?
Hayır.
C mi? D mi?
Hayır. Sayacak mısın bütün alfabeyi?
<laughs> Hiç bilemedim. Hiç aklıma gelmedi şu anda. Bir belirgin bir şeyini söyle bana. Bir şarkısından bir kelime söyle bari.
Onu direkt bilirsin ya.
O derece bilinen biri.
Evet, yani bir şey, bir kelime söylesem direkt bilirsin.
Böyle Harbiye'de falan filanlarda şurada burada bayağı
Harbiye'de çıktı mı bilmiyorum ki, o kadar öyle takip etmedim ama.
ama böyle çok şu an milyonların peşinden gideceği böyle müthiş sevilen bir rockçı mı yani bu?
Milyonlar peşinden gidiyor mu bilmiyorum.
Instagram hesabın var mı?
Var tabii ki var.
Takip ediyor musun?
Ediyorum.
Ben ediyor muyum?
Onu nereden bileyim ben senin takipçini, kimleri takip ettiğini bilmiyorum ki.
Allah aşkına kim var ya?
Ben ama bunu biliyorum.
Çarşı grubunda davulculuk yapmış.
Evet, ben bunu ama biliyorum.
Ben bir yerde bir okumuştum onu.
Okan Bayülgen değil, Tuncer Tunceli
Ben de bir yerde okumuştum.
Okan Bayülgen rockçı mı?
değil. Yok şey yapıyorum ama şu an. Teoman değil. Manga. Ferman Akyüz.
Ferman Akyüz mü?
Akyüz değil miydi onun soyadı?
<laughs>
<laughs> Ferman?
Şey, aynı grubun solistiyle karıştı.
Ferman padişahın kardeş dağlar bizimdir.
Aynen. <laughs> Ferman değil yani.
Değil değil, Ferman değil.
Kızı, çoluğu, çocuğu var mı, oğlu oğlu?
Kızı, çoluğu, çocuğu bilmiyorum. Yok ya, yok.
Evli mi?
Hayır, bekar galiba. Bekar bekar. Evet. Evlense haberimiz olurdu yani. Gelirdi, davetiye gelirdi bize.
O derece diyorsun. Peki böyle gerçekten magazinel olarak peşinden gidilen biri mi?
Çok magazinel biri değil ama çok dikkat çekici biri. Yani yolda görsen vay falan dersin yani.
Allah Allah.
Evet.
Çok böyle Erkin Koraylara falan filan gidesim geliyor.
Çok herkeste olan bir yüze ait değil.
Çok çirkin mi yani yüzü?
Yüze sahip değil. Çirkin değil yahu, çok güzel.
Güzel anlamda mı? Ben mesela hiç bir şey söyledim mi?
Güzel evet.
Hiçbir övgüde bulundum mu?
Evet bulundun.
Allah Allah. <laughs> Evet, pas.
Bilemiyorsun artık, pasta bence. Hayko Cepkin.
Ya
Ya tüh. Evet. Hayko Cepkin de. Eskiden çarşı grubunun davulculuğunu da yapmış.
Tüh. Hiç aklıma gelmedi Beşiktaş'la bağlantısı. Tamam sen sor o zaman.
Ama
Hadi sen söyle. Sor.
son mu?
Evet son.
Ha, ben bitti sanıyordum. Evet. Kadın mıyım, erkek miyim?
Kadınsın.
Kadın mıyım? <laughs> Evli miyim, bekar mıyım? Türk müyüm?
Diyorum. Türksün.
Evli miyim?
Değilsin.
Şarkıcı mıyım?
Evet.
Kaç yaşlarındayım?
Bence 36'larda falan vardır rahat.
36'lar mı?
37-38 belki.
37, 38. 90'larda var mıydım?
90'larda yoktun.
2000'lerde mi çıktım?
2000'lerde çıktın.
Zeynep Casalini geliyor direkt aklıma. <laughs> Niyeyse. Çok saçma. Kim olabilir acaba? Zaten onu bilmeye çalışıyoruz.
Evet.
<laughs> Harbiye'de falan çıkan çok ünlü biri mi?
Harbiye'de çıktı mı bilmiyorum. Belki çıkmıştır.
Zinet Salih.
Çıktı mı? İsmi hatırlıyor musun?
Çok ünlü, çok sevilen bir şarkıcı mıyım?
Çıkmış olabilir şimdi. Onun belki bir bilgisi geliyor.
Çok ünlü, çok sevilen bir şarkıcı mıyım?
Çok ünlü biri ama çok sevilen bir şarkıcı kimliğiyle çok sevilen bir şarkıcı mı onu bilmiyorum.
Evet, çıkmış hem de birkaç kere.
Çıkmış. Birkaç kere çıkmış.
Şarkıcı kimliğiyle sevilmiyorsa oyunculuk da yapıyor mu?
Hayır.
Reklamlarda çıkıyor mu?
Reklamlarda bütün ünlülerimiz artık çıkıyor. Diyerek politik bir cevap.
<laughs> Aynen. Hiç şarkıları aklıma gelmiyor.
<laughs> Bilmiyorsun o kişiyi.
Yani <laughs> evet, bilmiyorum. Hani böyle mırıldansan ya da ben mırıldansam olmuyor mu?
Hayır.
Şarkıcı, kadınım. 35-36 yaşlarındayım.
Yani sevilmiyor olabilir şarkıcı kimliğiyle.
Valla Sıla mı?
Sevdiğimiz şarkıları var.
Sıla.
Hayır değil.
Sıla.
Sevdiğimiz şarkıları var ama şarkıcı kimliğiyle tüm herkes böyle Türkiye seviyor mu dedi de bence herkes sevmiyor olabilir.
Benim aklıma neden şarkıcı gelmiyor ya?
Daha çok hayatıyla popüler.
Ebru Gündeş.
Ebru Gündeş değil.
Gökçe.
90'larda yoktu.
Gökçe.
Gökçe kim?
Bilmiyorum, öyle bir şarkıcı yok muydu?
Yok yok değil.
Atiye.
Atiye de değil.
Hadise.
Hadise.
Hadise mi?
Evet. Her şey burada bitti.
Aa, hiç aklıma gelmedi. <laughs> Hiç aklıma gelmedi.
Arkadaşlar bugün sizler için bir değişiklik olsun istedik. Aslında kendimiz için de büyük bir değişiklik olsun istedik.
Beyin jimnastiği oldu. <laughs>
Aynen öyle. Bir oyun videosu çekmek istedik sizler için. Bahçede bugünlerde çok fazla yapılabilecek bir şeyler de olmadığı için ve korona süreci dolayısıyla da artık çekimlerimize bir kısım olarak ara vermemiz gerektiği için kendimizce bahçede gülüyoruz, eğleniyoruz, koşuyoruz, voleybol oynuyoruz ve bu tip oyunlar da oynuyoruz. Bunlardan da bir tanesini sizinle paylaşmak istedik. Umarız beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Çok daha farklı videolar çekmeye çalışacağız. Köy haricinde de videolar sizinle birlikte olacak, paylaşacağız inşallah.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın de.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Köy stajından ayrılmayın efendim.